Merhaba, ben Tekno Bilim Adamı, teknoloji ve eğitim alanındaki en güncel bilgileri sizinle paylaşıyorum. Bugünkü konumuz yapay zeka nedir? 60 saniyede anlatıyorum. Yapay zeka, makinelerin insan zekasını taklit ederek sorunları çözebilmesini sağlayan bir teknoloji. Yani bilgisayarların öğrenip karar vermesi, hatta kendilerini geliştirmesi, makine öğrenimi ve derin öğrenme gibi alt alanlar sayesinde yapay zeka artık birçok sektörde kullanılıyor. Netflix'in size önerdiği diziler, Google'ın arama sonuçlarını kişiselleştirmesi veya Siri gibi asistanların sorularınıza yanıt vermesi. Bunların hepsi yapay zeka sayesinde. Yapay zeka sadece geleceği değil, bugünü de şekillendiriyor. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.